Sevgili onlarım, hepinize yeniden merhabalar. Geçen ders hatırlıyorsanız üçgende alana başlamıştık. Hem üçgende alanın, alan bilgisinin ne işe yaradığını söylemiştik. Hem formüllerin nereden geldiğini konuşmuştuk. Hem de geçen ders eğer üçgenlerimizin yükseklikleri eşitse tabanlarıyla alanları arasında nasıl bir ilişki var bunu anlamıştık. Hatta neydi o ilişki? Eğer yükseklikler eşitse tabanlarla alanlar orantılı geliyordu. İşte bugün de ona benzer bir şey yapacağız. Bu kez arkadaşlar yükseklikleri değiştireceğiz. Tabanları aynı tutacağız ve diyeceğiz ki tabanlarımız aynı olduğunda yüksekliklerle alan arasında nasıl bir ilişki oluyor bunu anlamaya çalışacağız. Eğer şimdi hazırsanız vakit kaybetmeden arkadaşlar uygulama sorumuzla başlıyorum. Uygulama sorumuzun başlığı az önce de bahsettiğim gibi tabanları eşit olan üçgenlerin yükseklik alan ilişkisi, bunu ortaya koymaya çalışacağız. Aşağıda verilen üç tane üçgenimiz var arkadaşlar, görüyorsunuz. A B C üçgenim var, D B C üçgenim var ve E B C üçgenlerim var. Bunların yükseklikleri sırasıyla H bir olarak, H iki olarak ve H üç olarak verilmiş. Şekilde A D E noktalarının doğrusal olduğu söylenmiş. B C uzunluğunun da yedi olduğu verilmiş. Dikkat ederseniz burada yer alan üç tane üçgenimizin ortak tabanı var. O ortak taban da nedir? B C uzunluğu da yedi birim. Hatta gelin isterseniz buraya yedimizi yazalım. H bir on. A B C'nin yüksekliği verilmiş diye sırasıyla şöyle üste götüreyim sizi. A B C'nin yüksekliği olan H bir on birimmiş. Onu buraya yazıyorum. Farklı bir kalem alalım. H ikimiz sekiz birim. Bir tane daha farklı kalem seçerek H üçü de yani bu kısmı da dört birim olarak not alıyorum. Şimdi birinci sorumda ne yapacağım arkadaşlar? A B C, D B C ve E B C üçgenlerinin alanlarını tabloyu doldurarak hesaplayacağım. Gelin yukarıda elde ettiğimiz H birimizi, H ikimizi, H üçümüzü aşağı inelim. Tabanlarımız aynıydı değil mi? O zaman A birimiz de A ikimiz de A üçümüz de ne olacak arkadaşlar? yedi olacak. Alan bulurken tabanla yüksekliği çarpıp ikiye böldüğümüzü geçen ders derinlemesine konuşmuştuk. O yüzden çarpıp ikiye bölüyorum. Sadeleştirmelerimi de unutmuyorum. Farklı bir kalemle yaptık. otuz beş birim kare santimetre demiştik. Santimetre kare bulduk. Alan A B C'yi. Şimdi devam ediyorum. D B C üçgenin alanı için sekiz ile yediyi çarpacağım. sekiz çarpı yedi bölü iki yapacağım yani. Hızlı bir şekilde yapabiliriz. Buraları kaç buluyoruz? yirmi sekiz santimetre kare. Peki E B C için dört ile yedi çarpılacak. O kadar büyük yazmasaydım keşke. dört çarpı yedi bölü iki yapacağım. Yani buradan da ne bulacağım arkadaşlar? on dört santimetre kare bulacağım. Birinci adımdaki tabloyu doldurdum. Şimdi ikinci adıma geçiyorum. O da diyor ki birinci adımda tabloda elde ettiğiniz verilerle aşağıdaki tabloyu doldurunuz. Tamam, dolduralım. H bir bölü H iki yapacağız arkadaşlar. H bir bölü H iki on bölü sekiz olur. Hepsini dolduralım, öyle hesaplayalım isterseniz. H iki bölü H üç yapacağız. sekiz bölü dört demektir. Son olarak H bir bölü H üç yapacağız. Yani on bölü dört yapacağız. Buraları böyle doldurduk. Şimdi alanları da oranlayalım. A B C bölü D B C ilk iki satırı alıyorum. otuz beş bölü yirmi sekiz olacak. D B C bölü E B C yirmi sekiz bölü on dört olacak. Sadece tablodan bakarak yapıyorum. A B C bölü E B C oranım da ne olacak arkadaşlar? otuz beş bölü on dört mü? Tamam, şimdi sadeleştirmelerimi yapayım. on bölü sekiz dediğimiz nedir? beş bölü dörde eşittir. Yükseklikler oranını beş bölü dört buldum. Şimdi burayı da arkadaşlar yedi ile sadeleştirdiğim zaman beş bölü dört buluyorum yeniden ve yükseklikler oranının alan oranına eşit geldiğini görüyorum. Başka H iki bölü H üç yaptığımda bu oranın iki verdiğini görüyorum. Yan tarafta da yirmi sekiz bölü on dörtten iki elde ediyorum. H bir bölü H üç yaptığımda beş bölü iki elde ediyorum sadeleştirmeyle. Burada da yedi ile sadeleştirdiğimde beş bölü ikiyi buluyorum arkadaşlar. Ve tablodan da gördüğüm yükseklikler oranıyla ne gelmiş oluyor? Alanlar oranı birbirine eşit gelmiş oluyor. O zaman ben artık burada genellememi yapabiliyorum. İkinci adımdaki tablodan yararlanarak taban uzunlukları eşit olan, lütfen dikkat edelim. Her üçgende yapamıyoruz bu genellemeleri ama taban uzunlukları eşitse o zaman üçgenlerin yükseklikleri oranı şöyle şuraya kısaltarak yazalım. Yükseklikler oranı arkadaşlar neye eşit geliyor? Alanlar oranına eşit gelmiş oluyor. Bunu da ne yaptık? Tablo yaparak keşfetmiş olduk. Teorik olarak da şöyle söyleyebilirim arkadaşlar. Şurada kendime yer açayım. İki tane üçgenim olsun. Bir tanesinin yüksekliği H bir olsun. Yükseklikler farklı olacak ya. Diğerinin yüksekliği H iki olsun. Tabanları ise A olsun. Çünkü varsayımımız neydi? Tabanların eşit olması kabulüyle alanların oranının yükseklikler oranıyla ilişkisini söylüyorduk. Bakın birinci üçgende A çarpı H bir bölü iki yapıyorsunuz alan için. İkinci üçgende A çarpı H iki bölü iki yapıyorsunuz, öyle değil mi? Baktığınızda yükseklikler oranınız H bir bölü H iki gelirken alan oranı yaptığınızda isterseniz bölün, A çarpı H bir bölü ikiyi A çarpı H iki bölü ikiye bölün. A'lar gidecek, ikiler gidecek, H bir bölü H ikiyi bulacaksınız. Yani alan oranı da yükseklikler oranına eşit gelmiş olacak. Biz hem uygulamalı olarak görmüş olduk ama teorik bir şekilde ispat etmek isterseniz ispatı da budur. Şimdi örneklerimizle daha da konumuzu somutlaştırarak pekiştirmeye devam edelim. Aşağıdaki şekilde bir takı tasarımı atölyesinde boncuklarla hazırlanan ve üçgensel desenlerden oluşan bir bileklik verilmiştir. Üçgensel desenlerin tabanları eşit uzunlukta, yükseklikleri oranı ise üç bölü dörttür. Bakın hemen aklıma şu geliyor. Tabanlar eşit, yükseklikler oranı üç bölü dört.
O zaman alanlar oranı da otomatik olarak nedir arkadaşlar? üç bölü dörde eşittir. Devam edelim. Bileklik üzerinde toplam yirmi altı adet üçgen vardır. Yani buradan da şunu anlıyorum. yirmi altıya eşit paylaşacaklar ya. on üç tane baş kısmında, üst kısmında olacaksa on üç tane de alt kısmında olacak. Bileklikteki desen büyük üçgenle başlıyormuş ve büyük üçgenle sona eriyormuş. Zaten şekilde de bunu açıkça görüyorum. Küçük üçgenlerden birinin yapımında kullanılan boncuk maliyeti dokuz T L olduğuna göre A şıkkında diyor ki büyük üçgenlerden birinin yapımında kullanılan boncuk maliyetinin kaç T L olduğunu bulunuz. Arkadaşlar boncuk maliyeti aslında direkt olarak kullandığım boncuk sayısıyla ilişkili olduğu için alanla ilişkilidir diyebilirim. Bu durumda alanlar oranının da üç bölü dört olduğunu bildiğim için üç bölü dört oranının aynı zamanda maliyetler arasında da bulunduğunu söyleyeceğim. Küçük üçgenlerin maliyeti için dokuz T L'lik ürün harcıyorsam o zaman büyük üçgenler için harcayacağım o maliyet dediğim x, yani buradan elde edeceğim dokuz bölü x'lik oran neye eşit olacaktır? üç bölü dörde. Buradan arkadaşlar direkt olarak da görebilirsiniz. Sadeleştirme de yapabilirsiniz. X eşittir on iki olacak. Yani küçük üçgenlerden birinin maliyeti dokuz T L, büyük üçgenlerden birinin maliyeti de on iki T L olarak bulunacak. B şıkkında bilekliğin yapımında kullanılan tüm boncukların maliyeti soruluyor. O yüzden bize burada sorunun içerisinde verilen yirmi altı adet üçgen bilgisini kullanacağız. Ama asıl soru şu. Buradaki yirmi altı adet üçgenden ki biz onlara alt sırada ve üst sırada on üçer tane olmak üzere demiştik ya. Bunlardan kaç tanesi büyük üçgen, kaç tanesi küçük üçgen, bunu bulmamız gerekiyor. Arkadaşlar zaten bize denmişti ki bileklikteki desen büyük üçgenle başlayıp büyük üçgenle bitecek. O zaman ben buradaki on üç tek sayısının o bir fazlalığının, yani geldiniz burada on üçü ikiye böldünüz. Büyük küçük sayısı birbirinden farklı değil mi? altı kere var dediğinizde burada bir arttığında yedisi büyük olmuş oluyor. Başladığı ve bittiği için büyükle. altı tanesi de ne olmuş oluyor? Küçük olmuş oluyor. Buralara hatta yazabilirim büyük üçgen küçük üçgen diye. Ama lütfen unutmayınız ki burada bulduklarım yine nedir? Bir sıraya aittir. Biz bilekliğimize bakın altlı üstlü tüm üçgenleri sayacağız ya. O yüzden ne yapmamız gerekiyor? Elbette ki iki ile çarpmamız yeterlidir. Toplam on dört tane büyük var arkadaşlar. altı çarpı ikiden on iki tane de küçük üçgenim var. Adetleri buldum. Her birinin maliyetini biliyorum. Nereden biliyorum? Küçük üçgenlerin maliyeti dokuz T L olarak verilmişti. on iki adedi dokuz T L ile çarpacağım. Büyük üçgenlerin maliyetini de A şıkkında ben bulmuştum on iki T L olarak. O zaman on dördü de on iki T L ile çarpacağım ve son olarak tüm üçgenlerdeki maliyetlerimi toplayarak arkadaşlar bileklik yapımındaki maliyeti elde etmiş olacağım. Toplam maliyeti.
on dört ile on ikiyi çarpalım. sekiz, yirmi sekiz dedik, on dört dedik, sekiz, altı, bir. yüz altmış sekiz T L'm buradan var. on iki çarpı dokuz yapacağım. O da yüz sekiz T L edecek. Toplamları da altı, yedi, iki olacak. iki yüz yetmiş altı T L olacak. Bilekliğin yapımında kullanılan tüm boncukların maliyetini de bulduk. Sorumuzu arkadaşlar bitirmiş olduk. Görüyorsunuz ki sadece üçgende alan bilgisi değil, bütün bilgilerimi harmanlamam gereken sorular çözüyoruz. O yüzden çözdüğümüz sorular arkadaşlar çok değerli. Bakın bir tane soru çözmüş gibi olmuyoruz. Farkındasınız değil mi? Birçok aşamadan oluşan, hem eski bilgilerimizi sorgulayan hem yeni bilgilerle eski bilgilerle örgütlemeyi sağlayan örnekler çözüyoruz. Şimdi sıradaki örneğimize geçelim. Aşağıdaki şekilde verilen A B C, D B C ve E B C üçgenlerimiz var. Yükseklikleri sırasıyla H bir, H iki ve H üçmüş. Yani yükseklikleri sırasıyla H bir, H iki, H üç ise A B C üçgenimin yüksekliği H bir gösterebilirim. D B C üçgenim, siz de görün lütfen. D B C üçgenimin yüksekliği H iki. O da geniş açılı olduğu için yüksekliği B C tabanına ait yüksekliği dışarı düşer. Son olarak E B C üçgenimin de yüksekliği burada. O da H üç. Tamam. Bunlar arasında bir oran var, ilişki var. O verilmiş. H bir bölü H iki beş bölü üçe eşitmiş. H iki bölü H üç ikiye eşitmiş. Olduğuna göre A B C, D B C, E B C üçgenlerinin alanlarının sırasıyla hangi sayılarla doğru orantılı olduğunu bulunuz diyor. Ben zaten az önceki uygulamamda arkadaşlar neyi keşfetmiştim? Eğer tabanlarım eşitse yükseklikler oranıyla alanlar oranı birbirine eşit gelecek. Yani bana burada aslında yükseklikler oranı verildiği için aynı zamanda alanlar oranı da verilmiştir diyebilirim. Ancak tam olarak değil. Neden biliyor musunuz? Çünkü burada da H iki var, burada da H iki var. Ortaklık var gibi gözüküyor. Ancak baktığınızda H ikiye karşılık gelen bu kısımda üç sayısı olurken bu kısımda iki sayısı değil mi? Neden öyle diyorum? Çünkü H iki bölü H üç iki bölü birdir. Öyle değil mi? Ancak burada ilk başta H bir bölü H iki beş bölü üçtür. O zaman bana şunu söylemeniz gerekiyor. H ikiye ne verelim? H iki hem üçün katı hem de ikinin katı olan bir sayı. O zaman iki ile üçün aynı anda katı olan, yani iki ile üçün ekokları olan sayıyı vermemiz gerekiyor arkadaşlar. altı vermemiz gerekiyor. Dolayısıyla buradaki kesirleri genişletmemiz gerekiyor. Yani altı yapabilmek için H ikiyi iki ile genişletme yapmanız lazım, öyle değil mi? on bölü altı diyeceğim yani ilk kısımda. İkinci kısımda da H ikiyi altı yapabilmek için üç ile genişletme yapacağım. altı bölü üç demiş olacağım. Bakın bu bana neyi sağladı? Lütfen bunu dikkatli bir şekilde görün. H iki her iki tarafta da eşitlendi. Zaten istediğimiz buydu. Bunu sağladıktan sonra biz artık şunu söyleyebiliyoruz.
H bir, H iki, H üç üçlüsü sırasıyla hangi sayılarla orantılıdır? on, altı ve üç görüyoruz değil mi? on sayısıyla, altı sayısıyla ve üç sayısıyla. E, o zaman benim taban uzunluklarımın eşit olduğu üçgenlerde yüksekliklerimle alan oranlarım aynı gelmiyor muydu? Aynı geliyordu. H bir, H iki, H üç arasında böyle bir oran varsa alanlar arasında da A bir, A iki, A üç diyelim onlara. Zaten bize de sorduğu oydu. Aynı oran söz konusu olacaktır. Yani ilk aşamada aslında bulmuş olduk arkadaşlar. Yükseklikler oranını bularak alanlar oranını elde etmiş olduk. Güzel bir soruydu. Orantı bilgimizi kullanarak yükseklikler oranından alan oranına geçmiş olduk. Evet, sıradaki sorumuz aynı zamanda son sorumuz. Aşağıda dört bölüme ayrılmış dörtgen şeklindeki bir bahçenin boyutlarıyla orantılı olarak çizilmiş bir model verilmiştir. Tamam. A B D ve B C D birer dik üçgen. A B D, B C D, B A D açısı doksan derece verilmiş. B C D doksan derece verilmiş. A F B D'ye dik. Nerede A F? Evet. B D E C'ye dik. B D E C'de verilmiş. B E on, E F altı, F D dört olarak verilmiş. Her birini tek tek kontrol etmeyi unutmadım arkadaşlar. Çünkü bazen burada yazılan şekil üzerinde verilmemiş olabilir. Okumayı unutmayalım. A'da ne diyor? Bahçenin modelindeki her bir bölümün alanın kaç santimetre kare olduğunu bulunuz diyor. Arkadaşlar baktığımızda dikten dik inilmiş, öyle değil mi? Geçen yıl öğrendiğimiz, dokuzuncu sınıfta öğrendiğimiz Öklit teoremini hatırlamamız gerekiyor burada. Nasıl da hatırlayalım? Yüksekliğimize h, ayırdığı parçalara P ve K dediğimiz zaman h kare eşittir P çarpı K eşitliği mevcuttu. O zaman buradan biz yüksekliğimizi elde edebiliriz. Yüksekliği elde ettikten sonra da alanı söylemek çok kolay olacaktır. Çünkü tabanlar da elimizde. Her birinin alanını söyleyebiliriz. Bizden de istenen zaten o. O zaman buraya H bir diyeyim ve H birin arkadaşlar ne olduğunu söyleyelim. Buradan on altı, buradan dört. Yani H birin karesi Öklit yapacaksam on altı çarpı dört diyeceğim. H bir kare buradan altmış dört oldu. H birimin de sekiz birim olduğunu söyleyebilirim. Hatta direkt olarak buraya yazabilirim. Devam edelim. Bir de H ikiyi bulalım burayı yani. O zaman ne diyeceğiz? H ikinin karesi eşittir on çarpı buranın tamam. Bakın yüksekliğim bu. Lütfen ondan kopmayın. H ikinin karesi on çarpı on olduğu için H iki direkt olarak zaten on olmuş oluyor. O zaman burayı da silip H ikimizi yazalım. Bak birinci yol. Evet, tek tek hesaplarsın. Mesela burası için sekiz çarpı dört bölü iki yaparsın. Oradan bulursun on altıyı. Burası için ne yaparsın? sekiz çarpı on altı bölü iki yaparsın. Oradan da ne bulursun? altmış dördü bulursun. Sonra buraya geldiğinde on çarpı on bölü iki yaparsın. Oradan ellini bulursun. Diğeri de zaten aynı değil mi? on çarpı on bölü ikiden Orayı da elli bulursun. Ama biz burada şunu öğrenmiştik ya, hani yükseklikleri eşit olan üçgenlerin alanları tabanlarıyla orantılı geliyordu ya. Tam tersi. Tabanlar eğer eşitse o zaman da alan yüksekliklerle orantılı geliyor. Bu bilgileri kullanabiliriz. Nasıl kullanacağız derseniz, bakın burada ikisinin de, hangi ikisinin göstereceğim bir saniye. İki üçgenimin de, bu üçgenle bu üçgenin yükseklikleri sekiz değil mi? Evet. O zaman ben buraya düşen alanı hesaplarım. Tıpkı buradaki gibi. Hesapladım, sekiz çarpı dört bölü ikiden on altıyı buldum ya. Çok güzel. Buraya on altıyı yazıyorum şimdi. Farklı bir renkte kalemimi seçtim. Ve diyebilirim ki yükseklikleri eşit olduğu için dörtlük tabana on altı birim karelik alan düşüyorsa siz söyleyin. on altılık tabana bakın, taban dört katına çıktı. O zaman ne olacaktır? Alan da dört katına çıkacaktır. Yani buraya altmış dört birim karelik alan düşüyor diyebilirsiniz çok rahat bir şekilde. Şimdi şuraya bakın. Bu iki tane üçgene, A B D üçgenine ve B C D üçgenine. Bunların da neleri aynı? Tabanları aynı. O zaman sekiz yüksekliği olan tabanlar eşit, tabanlara hiç bakmıyorum. Diyeceğim ki yüksekliklerle alanlar orantılı gelecek. Nasıl? Buradaki yüksekliğimin sekiz olduğu üçgenime toplam gelen alan nedir? seksen. sekiz yüksekliği arkadaşlar seksen birim karelik alan geliyor. O zaman söyleyin bana, on yüksekliğe ne gelecektir? yüz birim karelik alan gelecektir. Çünkü bunların oranları birbirine eşit olmalıdır. İşte bunun uygulamasını rahatlıkla görebileceğimiz bir soru vardı karşımızda. Tamamının yüz olduğunu bulduysak zaten ne derdik daha sonrasında? on on bölüştükleri için tabanı, alanı da nasıl bölüşecekler? elli elli bölüşecekler diyebilirdik. Yani görüyorsunuz doğru cevaba giden yol bir tane değil. Yeter ki biz konuyu anlayalım. Bir şekilde sorusunu da çözebiliriz. Böylelikle birinci maddede, yani A şıkkında bizden istenen bütün alanları tek tek bulmuş olduk. Yazalım. altmış dört santimetre kare, on altı santimetre kare, elli santimetre kare ve diğerini de elli santimetre kare olarak elde etmiş olduk. Geçiyoruz B'ye. Bahçenin gerçek alanı üç yüz altmış metrekare olduğuna göre bahçedeki en küçük bölüme ait alanın gerçek değerini bulunuz. Arkadaşlar biz bahçemizin modelinin alanını bulduk burada, öyle değil mi? Modelimizin alanının tamamını da buranın toplamından elde edebiliriz ki toplamı yüz seksen santimetre karedir. Bu modelde yüz seksen santimetre karelik alanın on altı santimetre karelik bölümü en küçük alana karşılık gelir. Yani on altıda yüz seksendir oran olarak diyebilirim. Peki bunu gerçeğe dönüştürdüğümde Evet, alanlar değişiyor arkadaşlar ama oranlar değişmiyor. Zaten modeller nedir? Gerçeğin belli bir oranda küçültülmüş halidir, benzer haldir. İşte bu yüzden ben eğer gerçekte kapladığı alana en küçük bölümün gerçek alanına x dersem x bölü üç yüz altmış da on altı bölü yüz seksen birbirine eşit olacaktır. Sadeleştirmelerimi gerçekleştirdiğimde ve içler dışlar çarpımı yaptığımda x'i otuz iki buluyorum ancak alanlar, gerçek alanlar metrekare türünden ifade edildiği için ben de x'i otuz iki metrekare olarak elde ediyorum. Geçiyorum C şıkkına. Bu bahçenin zemini yapay çim ile kaplanırsa çimin toplam maliyeti işçilik hariç dokuz bin altı yüz T L olacaktır. Buna göre bahçedeki en büyük bölümün çim maliyeti ile en küçük bölümün çim maliyeti arasındaki farkı bulunuz. Yine değerlerimize gidelim. Bahçedeki arkadaşlar en büyük bölümümüz altmış dört santimetre kareydi modelde. Burada ise on altı santimetre kare en küçük bölümümüz yer alıyordu. Yani benim bulmak istediğim şey aslında altmış dört eksi on altı kırk sekiz santimetre karelik bir fark var ya modelde. Oradaki maliyeti bulmak istiyorum. Peki hatırlıyor musunuz modelimizin tamamının alanı ne kadardı? yüz seksen santimetre kareydi. Burada şunu söyleyebilirim o zaman. yüz seksen santimetre karelik modelin alanı üzerinden hesaplama yaparsam dokuz bin altı yüz T L'lik bir ödeme çıktığını söyleyebilirim. Ben aradaki farkı bulacaksam kırk sekiz santimetre karelik yere ne kadarlık bir ödeme çıkıyor diyebilirim. Burada aklınıza gelen bir soru işaretini de yok etmek isterim. Neden model üzerinden gidiyoruz diye sorarsanız arkadaşlar hiçbir fark olmayacaktır. Çünkü yine oran yapıyoruz. İsterseniz siz buraya gelip yüz seksen santimetre kare yerine üç yüz altmış santimetre kare, hayır üç yüz altmış metrekare yazabilirdiniz. Bahçenin gerçek alanı oydu ya, yukarıda verilmişti, hatta göstereyim size. Ancak üç yüz altmış metrekareyi buraya yazdığınız zaman altta da ne yazacaktınız? kırk sekiz santimetre kare yerine iki katını alıp metrekareye çevirecektiniz. doksan altı metrekare yazacaktınız. Sonuç olarak aynı. İster model üzerinden hesaplayın, İsterseniz de gerçek alan üzerinden hesaplayın, fark etmez. Peki yüz seksen santimetre kareye ben dokuz bin altı yüz T L ödeme yapıyorsam eğer bir santimetre kare için yapacağım ödeme dokuz bin altı yüz T L bölü yüz seksen santimetre kare midir? Hatta onu daha düzgün yazalım. Yani neyi bulmuş olduk biz T L bölü santimetre kare olarak? Santimetre kare başına düşen maliyet ücretimizi bulmuş olduk. Bunu ne yapacağız arkadaşlar? Tabii ki kırk sekiz santimetre karelik yere yapacağım ödemeyi bulmak için kırk sekiz ile çarpacağız. Sadeleşmelerin hepsini burada gerçekleştirebiliriz. Sıfırları gönderdim. altıya böleyim üç, altıya böleyim sekiz, üçe böleyim bir, üçe böleyim üç yüz yirmi, sekiz ile üç yüz yirmiyi çarparak kırk sekiz santimetre karelik o farkın maliyetini elde edeceğim. Burada bir yerde çarpalım. iki kere sekiz on altı elde var bir, iki bin beş yüz altmış T L olarak arkadaşlar o farka ödeyeceğim ücreti de bulmuş oldum. Biraz yayılmışım ama şu şekilde küçülterek düzenli hale getirelim. Evet, yeni uygulamamıza geçmiyoruz arkadaşlar. Dersimizin sonuna gelmiş olduk. Umarım faydalı bir ders olmuştur. Bu arada derslerin bazılarını kısa tutmamın sebebi sizlerden gelen dönüşler, kısa derslerin biraz daha faydalı olduğunu söylemeniz. Yine de görüşlerinizi güncellemeyi ve benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Onları baz alarak bazı değişiklikler yapıyorum çünkü yorumlarınızı önemsediğimi biliyorsunuz. Bu arada tabii ki arkadaşlar derslerin devamının gelmesi için, bana enerji sağlayabilmek için kanalıma abone olabilirsiniz. Yorum yazıp videoları beğenebilirsiniz. Şimdiden verdiğiniz tüm destekler için teşekkür ediyorum. Bir sonraki dersimizde tabii ki üçgende alanla arkadaşlar ilgili çalışmalara devam edeceğiz. Bu kez paralel doğrular arasında bulunan alanların durumlarını inceleyeceğiz. O derste görüşünceye kadar hepinize keyifli çalışmalar.